Dünleyin kaç dakikadır hiçbir tanıdığım sirene benzemedi. Aniden ezan biter bitmez. Sonunda kaldırmak zorunda kaldım çünkü susacağı yoktu. Ve belli benim çekimim bilmiyor. O bu namaz kılıyordur. Hiç susmadı. Aynı yerde bir kesiyor bir başlatıyor. Bir dakika en az kulağım çınlıyor. Sonra kamerayı açar açmaz neredeyse sustu. Köpek yerine bunu kullanıyor. Namaza kurulduğumu zannediyordu belki. Geri zekalı. Kılmıyoruz dedik lan size. Sadece abdest alıyorum. Sağlığa yararlı. Burada bir şeyler yapıyorum.
Les ailes volontairement pliées,
Hiç şaşmıyor. Her seferinde, her seferinde, her seferinde bir engelleme geliyor.
serré d'une aquarelle en demi-teinte pastel, les demi-teintes tièdes enrobaient dans le clair-obscurité.
Ben de değiştiriyorum adresi bu programla ve çalıştırabiliyorum.
Elle s'enferme
Çalıştırıyorum diye donk diye ses oradan gaza gelip hiç şaşmıyor.
pour s'éblouir d'un rayon de soleil le plus pur.
Hiç şaşmıyor. Neden buradan sürekli yapmıyorum?
Avait bien trop de chance, elle disait que les anges des
Çünkü yavaş yapıyor be. Kendi bağlantımdan çok çok kötü. Bakın sıfır sıfır. Uzun süre bekletiyor.
Mais je jure devant Dieu,
Böyle asabı bozmaya çalışıyorlar.
j'ai essayé, essayé petit lieu, j'ai peint sa chambre en
Ve bang diye kapıyı vuruyor sonra. Hiç şaşmıyor, hiç.
entre les demi-teintes tièdes.
Oyları bunlar çalmıştır. Kesinlikle. Uzun süre sonra bitirdi. Şimdi böyle bir dahaki yapıyorum. Demin çıktı, bağlanamadı. Şimdi bağlanıyor. Elini çekti. Çünkü bu videoları kopyalamaya çalıştım. Bakın burada nerede kamera ve içi boş. Fakat kes yapıştır yaptım. Fakat burada
A star.